Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber yine Türkiye'de tanıtımı yapılmamış bir Apple Watch replikasının tanıtımını yapacağız. Bu modelimizin adı F K doksan sekiz. Bu videoyu izleyen bazı arkadaşlarımız yine mi Apple Watch replikası diyecekler. Ancak, e, takdir edersiniz ki talebe göre ilerliyorum. Siz hangi saati isterseniz ben o saatin tanıtımını yapmaya çalışıyorum. E, şimdi de, e, daha sonra gelecek olan, e, saat tanıtımlarından biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Hep Apple Watch replikasından gitmeyelim dedim. Bu sefer Huawei'in G T iki E modelli, e, bir akıllı saati var. Onun bir replikasının tanıtımını yapacağız. Bu da Zeblaze'in, e, G T R modeli. Bu modeli de sizin için satın aldım. Yakında, e, kanalımızda incelemesini bulabilirsiniz. Yine Zeblaze'den gidelim. E, benim çok özelliklerini beğendiğim bir model Zeblaze G T S diye bahsedilen bir model. E, gerçekten, e, işlevsel olarak çok başarılı buldum açıkçası kullandığım süre içerisinde. E, yine sırada bekleyen modellerden bir tanesi de, e, görmüş olduğunuz gibi D T otuz altı modeli. Bu modelde yine telefon görüşme özelliğine sahip modeller arasında. Ve son olarak, e, yine bir Apple Watch replikası olan T sekiz yüz modeli. Bu modelimizde de yine telefon görüşmesi bulunuyor. Buradaki görmüş olduğunuz saatlerden sadece, e, Zeblaze'in G T R modeli hariç hepsinde telefon görüşme özelliği bulunuyor arkadaşlar. Şimdi kendi saatimize geçelim. F K doksan sekiz isimli saatimizin tanıtımına başlayalım. Evet, sol taraftaki menüde saatin, e, teknik detaylarını görebiliyorsunuz. Yine bu teknik detaylar arasında önemli olanlardan bahsetmek istiyorum. bir nokta yetmiş sekiz inç bir ekrana sahip olan bu akıllı saatimiz diğer modellere göre daha uzun ve büyük arkadaşlar. Yani bana kalırsa bu saat, bu replika erkeklere hitap etmiş, bir bayanın kullanabileceği büyüklükte değil gibi geldi bana. Ee, piksel olarak da üç yüz yirmiye üç yüz seksen beş piksel I P S bir ekrana sahip olan saatimiz. Bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Turuncu bir kutu içerisinde katman katman. E, kutuyu açtığımız zaman saatimizin kendisi, bir adet kullanım kılavuzu ve bir adet wireless şarj, e, kablosu geliyor. Bu şekilde kutunun şu kısmında yer alıyor. Ben daha önce açtığım için, e, şarj aletini de size göstermek istiyorum. Bu şekilde uzun, nereden baksanız bir metreden uzun, e, bir şarj aleti bizi karşılıyor. Wireless üzerine oturtturuyorsunuz. Bu şekilde şarj oluyor. Şarj esnasında saatin ekranı yanmıyor ama altta bir yeşil ışık yanıyor. Bu yeşil ışık sayesinde yanıp sönüyorsa şarj oluyor. Ee, yanıp sönmesi durduysa, tamamen yeşil yanıyorsa full şarj olmuş anlamına geliyor. Bu şekilde burada bir mikrofonumuz var. Burada iki adet fiziksel tuşumuz var ve bu fiziksel tuşlarımız da aktif arkadaşlar. Ee, yine orijinalinde olduğu gibi bu kısımlar aktif bir şekilde çalışıyor. Ee, onun dışında boya kalite hissiyatı güzel, malzeme kalitesi güzel.
Yine bu, e, kısımda sol kısmımızda hoparlör kısımlarını görüyorsunuz. E, onun dışında boya kalitesi ve kordon malzemesinin kalitesi güzel, hoşuma gitti açıkçası. Bildirimler Android telefonlarda bu şekilde ulaşıyor. E, bu şekilde simgeleriyle birlikte Android'de gözüküyor arkadaşlar. Ancak iPhone cihazlarda bu simgeler gözükmüyor. Birazdan onu da göstereceğim sizlere. E, bu şekilde tıkladığınız zaman içeriğine ulaşabiliyorsunuz ve biraz üst kısma konumlandırılmış ve küçük kalmış açıkçası ekran boyutuna göre, e, bu bildirim okuma kısmı. E, bu şekilde tıkladığınız zaman bildirimin içine girebiliyorsunuz. Yine uzun bir mesaj geldiği zaman da o mesajı okuyabiliyorsunuz. Yine önemli olarak belirtmiş olayım, saati iPhone bir cihazda çok detaylı bir şekilde inceleme şansım olmadı maalesef. Sadece yüzeysel olarak bakabildim. iPhone bir cihazda mesajlarda saatimize bu şekilde ulaşıyor. Uyanma hissiyatı olarak da bu şekilde bir uyanma performansı var. Yaklaşık bir buçuk iki saniyelik bir gecikmeyle ekranımız uyanıyor ve ekranda gördüğünüz kadran şekillerini de siz kendiniz özelleştirip bu şekilde koyabiliyorsunuz. Şimdi bu kaydı dinleyelim ve telefon görüşme performansından bahsedelim.
Sesli imza ve bloke işlemleri için biri, kart işlemleri için ikiyi, bankacılık işlemleri için üçü, internet şube ve mobil şube işlemleri için dördü, T F X Target ve yatırım işlemleri için beşi, kampanya ve ürünler için altıyı tuşlayınız. Müşteri temsilcisine bağlanmak için kareyi tuşlayınız. For English, press nine.
Gördüğünüz gibi hoparlörün son ses yüksekliği gayet iyi, ancak e, biraz e, telefon görüşmesi esnasında sesiniz karşıya çok düzgün gitmiyor. Bu da açıkçası çok sağlıklı bir telefon görüşme kalitesi olduğunu söyleyemeyeceğim saatimizin. Yine bu şekilde farklı kordon tiplerinde kullanarak saati kullanabilirsiniz. Yine bu, e, kordonları da toplu bir şekilde AliExpress üzerinden sipariş ettim ben. Evet, saatimizin detaylarıyla devam edelim. Şimdi elimizi yukarı, aşağıdan yukarı doğru kaydırdığımız zaman menüye ulaşıyoruz. Yukarıdan aşağı doğru kaydırdığımız zaman hızlı tuşlara ulaşıyoruz. Burada parlaklığı artırabileceğimiz, telefonu sessize alabileceğimiz, e, yine bu uyanma jest, e, hareketinin açık olması için, yani kolumuzu, e, çevirdiğimiz zaman uyanması için o kısmın aktif olması lazım. Buradan menü stilini değiştirebiliyoruz. E, şu menünün kasma hissiyatını da göstermek istiyorum sizlere. E, bu şekilde yine yan tuş aktif bir şekilde menüyü büyütüp küçültebiliyoruz. Bu şekilde bir, e, kasma hissiyatı var. Çok az bir kasma hissiyatı, yani çok hissedilir derecede değil. Bu konuda güzel olmuş. E, şöyle küçük, e, simge şeklinde de göstermek istiyorum size. Ama ben, e, yine menü stili olarak dokuzlu uygulama menüsünü tercih ediyorum. Daha, e, pratik geliyor açıkçası bana. E, onun dışında devam edelim. Bu şekilde basılı tuttuğumuz zaman yine kadran şekiller arasında geçiş yapabiliyoruz. Yine yan tuşu aktif bir şekilde kullanabiliyoruz bu kadran geçişleri sırasında.
E, görmüş olduğunuz gibi farklı kadran şekilleri bulunuyor. Bu arada ben size teknik detay vermekten devam edeyim. Bluetooth versiyonu olarak dört nokta sıfır Bluetooth versiyonu var. iki yüz miliamper bir bataryası mevcut. E, bu iki yüz miliamper batarya e, yaklaşık olarak bir gün civarında bize yettiği söylenmiş e, satıcı tarafından. Ancak benim e, testlerimde yaklaşık sekiz ila on dört saat arasında kullanıma bağlı olarak e, atıyorum nabız e, uygulamasını sürekli ölçme özelliğini kullandığınız zaman sekiz saat içerisinde saatin şarjı tükeniyor. Bunları kapatıp işte ekran ekranı parlaklığını kısık hale getirip kullandığınız zaman e, on iki on dört saat arasına kadar sizi götürecektir. E, batarya konusunda çok beni memnun ettiğini söyleyemeyeceğim maalesef. Bu arada bu şekilde kadran tipleri yine Apple Watch'taki orijinal kadran tiplerini kullanıyor saatimiz. Bu F K serisinin e, ekran kalitesi olarak e, W serisi ve H W serisine göre bir tık daha kötü olduğunu söylemeliyim. E, ama bu F K doksan sekiz modelinde F K yetmiş sekiz ve e, seksen sekiz modellerine göre ekran daha kaliteli olmuş açıkçası. E, tek beğenmediğim kısmı ekranın açısından e, biraz ekranın uzun olmasıydı. Bu da alt tarafta, şimdi size e, bir kadran şekliyle göstermek istiyorum. E, ekranın alt tarafında bayağı bir boşluk olmasına sebep oluyor bu ekranın uzun olması ve bayanların kullanımı için de çok uygun olmuyor. Çünkü saat bayağı büyük oluyor açıkçası. Bu şekilde farklı kadran tipleri mevcut. Yine kadran çeşitleri olarak da gayet yeterli seviyede. Yine kendimizde özelleştirip bu kadranları saatimize koyabiliyoruz. Videonun başında göstermiştim. Sonunda da uygulama olarak size anlatmak istiyorum. Bu arada saatimizde I P altmış yedi sertifikasından bahsedilmiş. Bu da su sıçramalarına karşı dayanıklı olduğunu gösteriyor. Ve şu temada anlayabiliriz alt taraftaki boşluğu. E, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi yine F K yetmiş sekizde olduğu gibi bir boşluk görüntüsü oluyor açıkçası. Bu gereksiz bir şekilde, e, ekran uzatılmış. Evet, yavaş yavaş menünün içeriğine doğru girelim. Bu şekilde rehber eşitleme, yine son aramaları görebileceğimiz, bildirimleri okuyabileceğimiz, buradan, e, cihazımızı bul özelliğini kullanabileceğimiz, saat üzerinden alarm kurabileceğimiz, takvimi görebileceğimiz, buradan Bluetooth müzik özelliğini kullanabileceğimiz, e, ve bu kısımda yine, e, Bluetooth kamerayı, e, saat üzerinden kamera shutter olarak kullanabileceğimiz kısım mevcut. E, burada yine Bluetooth, e, ayarlarına direkt geçiş yapabileceğimiz, burada, e, uygulama içeriklerini görebileceğimiz bir dosya yöneticisi kısmı eklenmiş. Yine diğer replikalarda görmediğimiz bir özellikti bu. Ve kaç adım attığımızı, kaç kalori yaktığımızı, uyku takibi bölümümüzü ve burada hareketsizlik uyarısı aldırabileceğimiz bir kısımda bu menüler içine eklenmiş ve yine nabız özelliğimiz kısmı burada mevcut. Bu nabız özelliğimizi yeri gelmişken test etmiş olalım.
Ee, sol tarafta görmüş olduğunuz gibi nabzımı doksan üç olarak ölçüyor saatimiz. Pulse oksimetremizin, yani sağlıklı değer veren bir cihazımızın vermiş olduğu, e, nabız değerimiz, değerim şu an doksanı gösteriyor. Nabız konusunda bir üç birim fazla ölçtüğünü söylemeliyiz saatimizin. Oksijen olarak da gerçekte değerim doksan altı, saatimizin ölçtüğü değer doksan sekiz oldu. Doğru ölçtüğünü söyleyemeyeceğim maalesef. Yine menü anlatımımıza devam edecek olursak bu sol alt kısmında, e, sesli mesaj kısmı var. Bu kısımda, e, e, saatimiz bildiğiniz ses kaydı yapıyor. Burada yine, e, uygulamanın, e, kare kodu mevcut. Şu kısımda uygulama ile ilgili, e, içerikleri anlattığı kısım mevcut. Burada yine saati kendimiz otomatik olarak eşleyip tarihle saatle oynayabildiğimiz bir ayar kısmı mevcut. Şu kısımda da hareket kısmımız mevcut. Bu kısmı aktif hale getirmemiz lazım yine, e, uyanma hareketinin aktif olması için saatimizin. Burada yine kronometre kısmımız, hesap makinesi kısmımız ve burada bir güç tasarruf kısmımız var. Bunu aktif hale getirdiğimiz zaman, e, saatimiz, e, ekran parlaklığını en düşük seviyeye getiriyor ve bu şekilde kullanıyorsunuz. Şurada bir tema kısmı mevcut. Bu mevcut tema üzerindeki arka planı değiştiriyor arkadaşlar. E, temanın şekliyle oynamıyor. Arkadaki, e, stilleri değiştiriyor sadece. Ve gelelim ayarlar kısmına. Burada yine Bluetooth ayarlarını, saat ayarlarını ve ses ayarlarını görüyorsunuz. Yine görüntü ayarları da burada mevcut. Yine, e, menü içeriğinde olan kısımlar burada mevcut. Buradan hem titreşim hem sesli şekilde alabiliyoruz. E, şu size, e, hoparlör kalitesini dinletmek istiyorum. Telefonunuza bir arama geldiği zaman bu zil seslerinden seçip saatinizden çaldırabilirsiniz. Hoparlör seviyesi gayet yeterli bu konuda. Bunlar da bildirim tonlarımız. Bunları gayet güçlü bir şekilde bize sunuyor. Ses düzeyini de görelim. Son ses seviyesine getirdim. Bu konuda gayet başarılı. Buradan, e, yine parlaklığı arttırıp azaltabiliyoruz ve altmış saniyeye kadar ekranın uyanık kalmasını sağlayabiliyoruz. Ve ana menü stilimizle oynayabiliyoruz buradan. Yine dil kısmı mevcut. Görmüş olduğunuz gibi Türkçe dil ve karakter desteklerimiz, e, saatimizde mevcut. Burada uygulamaları, e, sonradan yüklediğimiz uygulamaları görebildiğimiz bir kısım var ve buradan saatimizi bir sorun yaşadığımız zaman sıfırlayabileceğimiz bir kısım mevcut. Yine menünün bu kısmına parlaklıkla oynayabileceğimiz, e, ve su içme uyarısı aldırabileceğimiz kısımlarda hızlı bir şekilde eklenmiş. Evet, devam edelim. Burada tansiyon kısmımız mevcut. Burada spor modlarımız mevcut. E, bu arada tansiyon kısmını test etmedim çünkü doğru ölçme ihtimali yok arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz gibi spor aktivitelerini burada kullanabiliyoruz. Burada bir ateş ölçer kısmı var. Evet, ateş ölçer kısmını da şu şekilde doğru ölçmediğini size kanıtlamış olayım. Havanın ateşini ölçtürüyorum ve otuz altı nokta dokuz ölçüyor ve çok hızlı bir şekilde ölçüyor. Çok doğru bir değer olmadığını görmüştük. Kandaki oksijen miktarı ve E K G değerlerimizi de yine yanlış ölçtüğünü söylemeliyiz.
Burada bir geçmiş kısmı var. Burada yapmış olduğumuz aktiviteleri kayıt ediyor buraya. Yine ses düzeyine buradan hızlı bir şekilde ulaşabileceğimiz, e, bir ayar kısmı eklenmiş. Menü içeriğine zaten ayarlar kısmında mevcuttu bu. Yine diller kısmı ve burada menü anlatımını bitiriyoruz. Şimdi de uygulamanın anlatımına geçelim. Evet, bu şekilde bir ana sayfa bizi karşılıyor. Burada işte kalp atış hızı, uyku takibi, burada işte vücut ısısı vesaire bunların kayıtlarını tuttuğu kısım var. Esas kısım şurası. En başta mesaj itme olarak yazan kısma girdiğimiz zaman, e, bu kısımda istediğiniz her uygulamadan, e, bu şekilde uygulama alıp almama özelliğini seçebiliyorsunuz. Yine yerleşik hatırlatıcısı yazan kısım var. Bu kısımda işte hareketsizlik uyarısı aktivitesini aktif hale getirip kapatabiliyoruz. Yine uygulamaya devam edecek olursak alarm uyarısı kısmı var. Buradan uygulama üzerinden alarm ekleyip, e, saat üzerinden çaldırabiliyoruz. Şurada kalp atış hızı algılama bölümü var. Buradan on beş dakikadan altmış dakikaya kadar, e, kalp atış hızınızı, ölçme hızınızı ayarlayabiliyorsunuz. Ve burada yine arama ayarları yazan kısımda, e, yanlış çeviri olmuş tabii ki. E, burada işte kadran şekillerini görüyorsunuz. Burada hazır olan kadran şekillerinden birini seçip saate yükleyebiliyorsunuz. E, açıkçası kendiniz oluştursanız daha iyi olur. Bunun kadran şekilleri çok başarılı olmamış. Zaten iPhone kadran şekilleri değil. Bu şekilde galeriden, e, bir fotoğraf seçiyorum. Bu fotoğrafın, e, hem analog hem de dijital olarak şimdi, e, izlediğiniz şekilde, e, şekiller ekleyebiliyoruz. Açıkçası bunu yapabildiğimiz tek saat, e, bildiğim kadarıyla sadece F K serisi. Yani bu şekilde, e, analog bir ekran da oluşturabiliyorsunuz. Dijital bir, e, özelleştirebilir tema da oluşturabiliyorsunuz. Ve bu şekilde çok fazla ayarlarıyla oynayabiliyorsunuz. Bu açıkçası güzel olmuş. Yani size kendi temanızı kendiniz istediğiniz gibi özelleştirip yüzlerce farklı tema üretme şansı sunuyor uygulama. Bu açıdan F K serisini beğeniyorum açıkçası. E, bu şekilde bir tema oluşturdum. Şimdi bu temanın saatte görüntüsüne bakalım. Evet, bu şekilde gayet net bir şekilde saatinize, e, temayı yansıtıyor galeriden. E, bu açıdan çok beğeniyorum açıkçası bu saatleri, F K serisini. Yine devam edecek olursak içme hatırlatıcısı ayarlayabileceğimiz ve yazılım güncellemesi geldiği zaman aktif hale getirebileceğimiz kısım mevcut. Evet, geçelim fiyat ve sonuç kısmına. Arkadaşlar şu an için AliExpress üzerinden iki yüz altmış ila üç yüz elli üç yüz altmış T L arasında fiyatları değişiyor bu saatimizin. Yine ortalama otuz T L'de bir vergi ödeyeceğinizi düşünürsek en uygun olarak iki yüz seksen iki yüz doksan liralara bu saate sahip olabiliyorsunuz. Bu saatin beğenmediğim özelliklerinden bahsedeyim size. E, Bluetooth kalitesi olarak fena değil. E, yine bağlantı kopmaları hiç olmadı desem yalan olur. Bağlantı kopmaları sorunu yaşıyorsunuz yine. E, onun dışında, e, beğenmediğim yönü olarak ekranını çok beğenmedim. Yine batarya performansı olarak da bir günün altında olması bu saatin dezavantajları olmuş.
Yine telefon görüşmesi için e, yapmak için bir saat tercih edecekseniz o saatlerden birisi bu saat değil arkadaşlar. Telefon görüşmesi olarak da çok başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Umarım video işinize yaramıştır. Yine bu saati sizin için alıp bu şekilde incelemiş oldum artık. E, video işinize yaradıysa beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda, yeni akıllı saat tanıtımlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu saatle ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtin. Allah'a emanet olun.